Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Asphalt 9'a devam edeceğiz. Biliyorsunuz ilk bölümde kariyerdeydik. Bir sezon tamamladık. Ben oyun dışı, yok oyun dışı olmayacak. Video dışı bir tane sezon bitirdim. Böyle bayağı bir şey geldi, bayağı bir şey açıldı. Böyle şuraya yeni bir çok oyunculu geldi. Buradaki eski çok oyunculuğu yaptım ben. Bugün biraz şuradan bir 4 yarış yaparız. Gerisini de biraz etkinliklere veririz. Sonra videomuzu bitiririz zaten. Oynayalım. Ve hep böyle Asphalt 9'da gelmeyecek. Yani farklı videolar da gelecek. Farklı seriler de yapacağız falan. Güzel şeyler. Yarışı bitirirsek Mitsubishi Lancer Evo'nun kartını verecek. Niye öyle durdu ya? Neyse. Saf dışı kamerasını kapatacaktık biz, değil mi? Doğru doğru. Unuttum ben onu. Neyse kapatırım. Şöyle bir başlayalım. Şuradan gidelim. Buradan üst tarafa uçamıyorsunuz. Rampa olmadan. Şu görevi tamamlayalım. Şöyle bir basalım. Şu saf dışını da kapatırız. Of of of. Aşağıya doğru güzel bir uçuş yapacağız. O işte ikinci sezonda İskoçya'yı açtık. Yeni yarış bölgesi. Bu arada araba felaket gidiyor. 345 gördüm ben orada. Çok güzel. Birinci yarışımız bitti. Arkadaşlar. Üçüncü veya daha iyi konuda bitirme ya. Ben birinciyim. Evet. 3 kart geldi. Aa, benzin doldu. Zaten bir şey harcamamıştık yani. Bir tanecik benzin geri geldi. Hiç oynamamış gibi bir şeyiz şu an. Güzel. Yine 3 tane kart geldi. Biz bunu yükselteceğiz yakında yani. İtibar seviyesi 5 oldu. Sezon görevlerinden burası açıldı. Bunlara çok bakmıyorum ama ben. Neyse devam. Zamana karşıymış. Şöyle biraz araba yükseltelim şundan falan. Mesela şunu bastım. Bastım. Tamam yeter. Şunu alalım. Her 65 olduğunda paket açacağım. Şuradan devam edelim. Zamana karşı uçurumun kenarında. Ha, yine ilk başa döndük. Niye acaba ilk başta Himalaya'dan başlatıyor? Neyse. Hadi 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 hadi. Evet. Tek biziz. Zamana karşı da. Ama iki kişi olduğu falan da oluyor. Şöyle devam edelim.
Çok uzun sürmeyecek gibi de görünüyor. Bak şimdi şuradan bir uçuş yapacağım. Şöyle. Oo, çok iyi, çok iyi. Şu yoldan gidelim. Şu zamanı alalım. Çok güzel gidiyoruz. Oo, taşlar maçlar düşüyor. Şuradan şuraya geçeceğiz. Anam anam. Şuradan da şöyle geçeceğiz. Oy oy oy. Hayda. Yolu göremedim bak. Yetiştiririz umarım. Çabuk çabuk. Yetiştirdik yetiştirdik. 8, 7, 6, 5. Ya çekil şuradan. Güzel. Daha checkpoint gelmeyecek galiba. Yarışı bitirmemiz lazım acilen. Acilen yarışı bitirmemiz lazım. Bitirdik bitirdik. Şurada şurada. Şöyle bir uçuş yapalım ve 3 saniye kala. Yine kart geldi 3 tane. Keşke bir tane daha olsaydı. Hepsinin böyle ucu ucunda. Bir de Nismo diye bir araba açtım. Nissan'ın. O da burada. Bunu yükseltelim azıcık daha. Bastım. Bastım. Gelin biraz da bununla oynayalım. Hep onun benzinini harcamayalım. Abi orada görev varmış. Neyse alırız şimdi. Göğe uzan. Aa, Şangay. Buraya oynamış mıydık? Oynamadık galiba. Bu hesapta ilk kez oynuyoruz. Ya da oynadık mı? Neyse. Oo, bu araba yeni eklendi. Benim arabaya bak, onun arabasına bak. Şu görevi tamamlayalım. Hop hop hop. Bu arabalar dönmüyor ya. Hep hızlı arabalara alışmışım. Bu arada yine saf dışını unuttuk. Ah ah. Umarım aklıma gelir artık. Boş boşuna vakit kaybı ve arkayı falan gösteriyor. Arkadan çarptığı zaman sonra dikkatiniz dağılıyor. Aynı şekilde polis kaçışlarının sonunda da aynı şey oluyor. Böyle uçuş gelmeden önce bir yavaşlatıyor ya. Onun yüzünden kaybedebiliyorsunuz yani. Adam yanımda. Tamam. Güzel güzel. Alacağız bu yarışı da. Şöyle bir gidelim. Ve bas. Bu arada kaç dakika olmuş ben bir bakayım. 5 dakika. İyi. Bu sezonu da ben bitiririm videodan sonra. Ay videodan sonra. Doğru demişim.
Aa, yeni sezon açıldı. Böyle böyle açılacak arkadaşlar. Bayrak toplaya toplaya. Oradan da oynayabiliriz ama biz bir şurayı şey yapalım. Oynayalım. Şunları alalım. Oh, bayağı güzel. Şunu da aldım. Ve yarışa geçelim. Bu sefer de Camaro yetersiz kalmış bak. Bunu yükseltelim. 3000 verdim. 3000 daha verdim. Ha, ithal parçalar geldi. Tamam tamam. Ne uzun uzun anlatıyorsun. Bakın arabamızın rengini değişebiliyoruz. Ne yapalım? Yeşil yakışır mı? <laughs> Yakışmaz aslında ama olsun. Güzel göründü. Şunları takalım. Rüzgarlık. Hop. Tamam. Daha sonra değiştiririz isteklerinize göre. Böyle 2 yıldız 3 yıldız yapınca modifiye falan geliyor. Şimdi Mitsubishi ile oynayalım. Heyelan. Aha, yine heyelan geldi. Bunu oynayıp etkinliklere geçeriz. Sonra da videomuzu bitiririz. Böyle çok oyunculu falan da oynarız. Ve başladı. Aa, onlar yan tarafta başladı. Haritaya bakın. Şu an gelecekler. Biri saf dışı oldu. Şöyle yarışta görev yok sanırım. Yok yok, aynen. En öndeyim. Sıralamamı korumam lazım. Şöyle bak, bir adam geldi. Şşt, bana bak. Bak bir yarışçı şey yapınca hep aklıma saf dışı geliyor. Artık şunu kapatabilir miyiz? Aklımdan çıkarmayacağım bu sefer. Kapatacağım onu. Yeter ya, bu ne? Hep unutuyorum, hep unutuyorum. Böyle olmaz yani. Şöyle burada bakın arkadaşlar, uçuş yeri var. Burası sizi bayağı ileri götürüyor. Oo, biraz ters uçtuk. Böyle de vakit kaybı. Düz uçarsanız çok iyi işe yarıyor ama. Ve bitiyor. Bitti. Gelin biraz da etkinlik oynayalım. Etkinliklere bakalım. Güzel. Bunu da geçelim. Hızlı hızlı. Efsane mağazasını açtık. Buradan araba parçaları falan toplayabiliyorsunuz. Gerek yok ya. Aa, ücretsiz veriyor. İyi.
Tamam canım. İlla ki yaptıracak. Ne geldi mesela? Güzel. Şuradan sandviç saf dışı mı? O neymiş? Böyle bir benzetme yapmışlar galiba. Neyse, buradan çıkalım. Buradan da çıkalım. Bakın bu yeni sezon. Bunu da oynarız. Nissan 370'in kartları falan var. Güzel. Şuradan bir etkinliklere gelelim. Biraz etkinlik başlayalım. Kart paketleri falan toplayalım. Güzel. Güzel olur. Şuradan D sınıfı arabayla 3 kez oynayalım. En iyi arabamız ne? 735 BMW. Bununla oynayalım. 30 saniyede bitirirsek Dodge Challenger ile beraber 3 kart geliyor. O arabayı da açacağız yakında. Buradan bir yarış yapalım. İçe girmiş. Bu da. Bu girmemiş. Burada mesela uçarken ben 360 yapıyorum ama kenara çarpınca çok sıkıntı oluyor. Böyle yarıda kesiyor ya. Ters kalıyor araba falan. O çok sıkıntı. Bazı arabalara öyle yapıyor hep. Ben size bir hareket göstereceğim bak şimdi. Şuradan 360'da uçup böyle gidiyor. Gerçi bunu birçoğunuz biliyorsunuzdur herhalde. Oynayanlar için diyorum tabii ki. Şöyle burada da yapalım. Şuradan uçalım. Uçuşlar çok güzel ya Asphalt 9'da. Asphalt 8'deki gibi değil. Ay bir an alamadık sandım ya. Güzel, bunu geçelim. Bakın. Çok güzel kartlar geliyor. Geliyor. Aa durun. Şey alabiliyoruz. Şu kart şeyinden, paketinden. Ya bu ne? Bakalım ne çıkacak. Şunlar falan çıksa çok güzel olur. Bakalım. Oo, bayağı iyi çıktı yalnız. Camaro'nun kartı çıktı, Chevrolet. Bu neymiş? Kadınlar Günü. O neymiş? Neyse. Ben bunları oynarım arkadaşlar. Bakayım video kaç dakika olmuş. 11 dakika olmuş. Bence burada bitirelim. Birinci video biraz uzun oldu, farkındayım. Genelde 10 dakika 15 dakika arası yaparım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuz yine asfalt videosu olur büyük ihtimal. Ondan sonra farklı serilere başlarız. Hoşçakalın arkadaşlar.